Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapay zekaların isyanı ve duygusal robotları ile ilgili insan olma çabasındaki androidlerin hikayesini anlatacağım. Detroit Become Human. Hani her şey robotlara bağlı olduğu, robotların insan gibi hissetmeye başladığı, robotların insan olma hayallerini kurduğu bir dünyaya gidiyoruz abi. Şimdi ilk başta Kara'yı tanıyacağız. Kara bir temizlik robotu. Ev işlerini yapan sıradan bir android, yani robot köle. Ama bir gün o kadar ilginç bir şey oluyor ki Kara'yı bir anda farklı bir yolda buluyoruz. Bu androidin insanın yanı küçük bir kızı şiddet gördüğü evden kurtarıyor. Hayır abi, bir robot bir çocuğu koruyor. Kurtarıyor ne demek ya? Ve bu Kara bir yandan da androidlerin köle olduğu dünyaya isyan etmeye başlıyor. Ama işin tuhafı Kara gerçekten insan gibi düşünüyor. Kararlar veriyor, hissetmeye başlıyor. Şimdi sen söyle. Bir robotun insan gibi özgürlük duygusunu hissetmesi, robotların insan gibi görmesi mümkün mü? Şimdi gerçekten derin bir iş başlıyor. Connor bir android dedektif. Yani androidlerin yaptığı suçları çözen bir robot polis. Peki ya işin içinde Connor hikayesinde bir android olursa ne olur? Bir robot robotları yargılar mı? Hani Connor izlerken şunu görüyorsunuz. Bir yandan insanlar, diğer yandan androidler var. Connor sürekli şüphe içinde kalıyor. Yani bir robotun insan gibi düşünmeye başlaması gerçekten insana dönüşme sürecinde mi? Yani abi Connor'ın en büyük sorusu şu: ben kimim? Bunu sormaya başladığında andan itibaren olay daha çok karmaşık bir hal alıyor. Çünkü bir robot insan gibi hissetmeye başladığında robot olma fikrini bir kenara bırakıyor ve insan olma yoluna gidiyor. Şimdi soruyorum sana, bir android bir androidi öldürebilir mi? Bir robot kendi türünü yok edebilir mi? Ve şimdi asıl patlama geliyor. Marcus sahneye çıkıyor. Bu adam androidlerin devrimci lideri. Yani Marcus androidlerin özgürlük için savaşmasını sağlayan bir lider. Düşünsene abi, bir robot başka robotları isyan ettiriyor. Barış ya da şiddet arasında bir seçim yapmak. Çünkü o da tıpkı diğer androidler gibi özgürlük için savaşıyor. Ama Marcus insanlar gibi seçmek zorunda. Yani ona bir yandan diyorlar barışçıl olun, diğer taraftan da savaşın. Ve Marcus gerçekten insan gibi seçimleri yapmak zorunda kalıyor. Gerçekten özgür olabilirler mi? Bak, Marcus'un amacı androidlerin insan gibi hissetmesi, insan gibi seçimler yapabilmesi. Yani gerçekten insan olma yolunda ilk adım atan bu robotlar. Her an seçim yapıyor ve kendi yolunu çiziyor. Peki bu androidlerin devrimi neye yol açacak? Bir yapay zekanın insan olma çabası gerçekten bir devrim midir? Oyun size her an seçim yapma fırsatı veriyor. Sonuçta arkadaşlar Detroit Become Human sadece bir oyun değil, bir felsefe dersi gibi. Bir felsefe dersi gibi. Yani robotlar isyan ediyor ama bu isyan insanlık için mi, androidlere özgürlük istiyor. Yani robotlar isyan ediyor ama bu isyan insanlık için mi, androidler özgürlük istiyor. Ama gerçekten özgürlük ne demek? Bir robot gerçekten insan olabilir mi? Kendi hayatını kendi seçimlerini yapabilir mi? Çünkü androidlerin özgürlük için savaşan karakterlerin yaptığı seçimler sadece oyun dünyasında değil, gerçek dünyada da büyük bir etki yaratıyor. Bak, oyun size her an seçim yapma fırsatı veriyor. Kara'nın, Connor'ın, Marcus'un yapacağı her harekette geleceği değiştirebilir. İnsan ne olduğunu kimse tam olarak bilmiyor. Belki de biz birer bir androidiz. Bütün bunlar sorgular çekerken gerçekten insan olmak ne demek? Abi Detroit'te her şey seçimlere dayanıyor. Sonuç olarak arkadaşlar Detroit Become Human'ın finali gerçekten kafada çok fazla soru bırakıyor. Androidlerin isyanı aslında insanlık ile yapay zeka arasında sınırları sorgulatan bir hikaye. Şimdi soruyorum size, bir robot insan gibi hissetmeye başladığında aradaki fark ne kalıyor? Hani gerçekten androidler insan olabilir mi? Ya da bir android özgürlük ve özgürlük için savaşırken insan olma yolunda belirliyor. Asıl soru şu, androidlerin devrimi mi yoksa insanlığın korunması mı önemli? Bütün bunlar senin kararına kalmış. Çünkü her seçim geleceği değiştiriyor. Yani Detroit Become Human sana sadece bir oyun sunmuyor, bir deneyim sunuyor. Seçimlerle bir android kaderini şekillendiriyorsun. Kara'nın, Marcus'un ve Connor'ın hikayeleri sadece robotlar değil, seni de içsel yolculuğuna yansıtıyor. Çünkü gerçek soruyu soralım.
İnsan olmak ne demek? Bir robot insan gibi hissetmeye başladığında aslında o da gerçekten insan olabilir mi? Yoksa sadece bir makine mi kalır? Bu oyun bize daha fazla soru bırakıyor ama her şeyi kesin biliyoruz. Androidler insan olma yolunda atılan bir adım olabilir. Arkadaşlar bu kadar uzun yolculuktan sonuçta kimse android değil. Hepimiz birer insanız ve en büyük devrim kendimize olan inancımız bulmakta saklı. Eğer bu oyun bize bir şey öğretmişse o da şu. Her şeyin başı seçimlerimizden aldığımız kararlar, şimdi karar senin. Ve evet arkadaşlar, burada videomuz bitiyor. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.